Sevilmeyecek kadın mıyım Ayşegül Hanım? Yani siz de. <laughs> Yani komşum tabii ki de bana, benim hakkımda kötü bir şeyler söyler. Yani dediğim gibi komşuya güvenilseydi benim ilk evliliğimde öyle iki yüzlü komşularla 5 ay uyutulmazdım yani.
Vallahi komşu var, komşu var yani hani.
Yani çok normal sürebilir. İşte bunlar da.
Can komşularımız var yani hani komşuya güvenilmez diye bir genelleme yapmayalım. Çok çok hakikaten hiç kimsenin yetişemediği yerde yani aileniz size gelinceye kadar karşı komşunuz zaten herhangi bir ihtiyacınız varsa hani Allah muhafaza her şey olabilir, hemen evinizde biter, öyle değil mi? Yani herkesten daha yakındır, daha çabuk gelir.
Ya öyle de bana hiç denk gelmedi diyebilirim. Annem dayak yerken de gelmedi. Ben şiddet görürken de gelmedi. Şu anki de gelmedi yani. Bana gelmedi.
Peki şimdi madem Yusuf Bey'le kesinlikle evlenmek gibi bir niyetiniz yok anladığım kadarıyla.
Yani ayrıldım diyorum ya, bitti her şey. Ben bitti dersem biter kesinlikle. Evet.
Yusuf Bey'e annem babam rahmetli oldu demişsiniz.
Yok öyle bir şey söylemedim. Yani konusu açılmadı ki diyeyim.
Yok, Yusuf Bey bana annenizin ve babanızın rahmetli olduğunu, hiç kimsenizin olmadığını, yalnız yaşadığınızı söyledi. Ama telefonda da annenizle konuştuğunuzu duydum.
Ha, o yanlış anlamıştır. Ya şimdi ben babam...
Hatta size çeyizleri bu yüzden almış yani ne anne var ne baba var ne hani güvenebileceği herhangi bir ebeveyn var diye düşünerek çeyizleri o yüzden yapmış size.
Ya ben o yanlış anlamıştır. Şöyle ki benim için babam öldü. Bu yaptıklarından sonra ben babamı yaşıyor gibi kabul edemem.
Peki anneniz?
Ya annem de babamın yanında yani. Ben onlarla yaşamıyorum ki sonuçta. O yüzden söylemem de bir anlamı yok yani. Öyle bir yanlış anlaşılma olmuştur diye düşünüyorum.
Yanlış anlaşılma. Yani böyle bir konuda yanlış anlaşılma olur mu Canan Hanım?
Evet yani şimdi bakın biz farz misal evleniyor olsak bile benim annem babam bana çeyiz alabilecek durumda değil. Yani almış, almış ben istemedim almadım.
Şimdi bunu söylemek başka bir şey. Annem babam sağ ama ben annemi babamı yok sayıyorum. Ben annemi babamı öldü kabul ediyorum demek başka ama annem babam yok demek başka. Yani size evlenme teklif eden bir insanın bunu bilmeye hakkı olmaz mı?
Yani ben ona o bana sormadı, ben de hiç bahsetmedim. Annem babam öldüğü için de konusunu açmak istemedim.
Kahve.
Tabii teşekkür ederim.
Yani babanız ve eski eşinizden gördükleriniz yüzünden sanki bunun hırsını Yusuf Bey'den almış gibisiniz ya.
Yo yo, Yusuf çok iyi bir insandır. Yani bana hiç kötü davranmadı.
Hediyeler aldı. Hatta şu an evlenelim desem kesinlikle evlenir. Ve etrafındaki herkes kullanır. Arkadaşları kullanır, halası kullanır, annesi kullanır. Mesela annesi iş yerinde telefon açar. Ben oğlum ben hastayım der. Hemen atlar gider ona şey yapar. Hep duygu sömürüsü yaparlar.
Benim annem de beni arasa Allah korusun şöyleyim dese ben de koşar.
Ama naz yapıyorlar Ayşegül.
Yani iki elim derler ya, kanda olsa giderim yani.
Onlar öyle değil işte, biraz naz yapıyorlar. Yani bizimkisi biraz saftiriğin teki.
Pardon?
Saf yani. Vur sırtına al ekmeğini derler ya, o hesap o.
Ha, biraz da ben mi vurayım sırtına dediniz?
Yo yani ben açıkçası ilk başlarda seviyordum, iyi bir insan diyordum. Sonradan işte olmadı, yürümedi. Biz de ayrıldık, söyledim.
Neden sevginiz azaldı?
Yani benim standartlarıma uygun olmadığını öğrendim. Karakter olarak, yapısal olarak, maddi anlamda. Ben daha böyle güçlü, ayakları yere basan, etrafında böyle kuyruk gibi insanlar olmayan birilerini istedim. O yüzden yani.
Çöpsüz üzüm arıyorum diyorsunuz.
Yani benim gibi olsun.
Sizin gibi olsun.
Yani ben nasıl çöpsüzümsem o da öyle olsun.